Bugün sizlerle arkadaşım Alper'le Blarwl Stars oynayacağız arkadaşlar. Birinci olmayı düşünüyoruz ya da ikinci, üçüncü. Hadi bakalım arkadaşlar. Ben aslında Crow seçmeyecektim de arkadaşım Alper ısrar edince seçtik mecburen. Aslında Crow'un canı az. Bilmeyenler için söylüyorum. Yani Crow seç seç diyorlar da dışarıdan güzel gözüküyor ama aslında canı çok az. Kullanışlı değil arkadaşlar. Arkadaşlar arkadaşımın yanına gidiyorum. Arkadaşlar Dynamike Alper'i arkadaşımızı aldı. İnşallah beni almaz diyecektim, adam aldı. Arkadaşlar kesin eksiydi. Alper arkadaşıma dedim o kadar yani Crow seçmem diye. Crow kötü arkadaşlar. O yüzden biz böyle iyi bir şey seçelim yani. Mesela yok, inşaatçı şekli değil. Şekli değil. Hmm. Ya da bu da değil. O zaman biz Go High Gold seçelim. Al Alper arkadaşımla oynuyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar orada birileri var. İnşallah indiririz bizim bunları. Canım azaldı arkadaşlar gördüğünüz gibi. Arkadaşlar bu birazcık hızlı davrandı bizden önce. Mis kaçalım. Yani bunlar başka çarede kullanamıyorum. Hep dördüncü oluruz arkadaşlar. Neden böyle oluyor? Çünkü arkadaşım yüzünden. Crow'la oynamasın yani. Savaşçı önerim. Mesela Frank seçsin. Frank. Tamam, o zaman ben de Rosa seçeyim.
Make like a tree and leap.
Tamam.
To the metal. Rosa is my name, botany's my game.
Tamam arkadaşlar. İlk olarak arkadaşım ne yapıyorsun? Şarkı açtı arkadaşlar. Güzel şarkı.
Crow öleceksin diyecektim de. Crow bizi alıyor. Küçücük böyle güzel. Lan Pam var. Mis kaçalım. Alper. Bittin oğlum sen Crow. Lan biz bittik. Bir şey de çekmiyordu arkadaşlar. Eksiyoruz ya. Alper'in yüzünden arkadaşlar. Hem benim yüzümden hem Bifi'nin yüzünden. O zaman arkadaşlar. Gitmemiz lazım da oyun boğa mı girdi, ne oldu? O zaman boğa alalım.
One shot. I am guided by the spirits.
Hazır.
I am strong as the mountains.
Geldik arkadaşlar. Arkadaşlar kaçacağız mecburen. Kaçış yolumuz. Kaçış diyecektik de hay senin Dynamite'ına. Ya bunlar kesin bizi aldı. Kesin. İnşallah biz alırız. Oha tamam. Alırlar beni. Aldılar. İnşallah birinci olacağız. Ben de geleyim. Alper Ölmez arkadaşımız Burak T V. Biz yeneceğiz. Öldü arkadaşlar. Ama ikinci olmak da güzel bir şey.
I am guided by Spirits.
O zaman ben de
Time to take care of the weeds.
o zaman ben de Carl'la Chelsea Carl.
Geology rocks!
Arkadaşlar adamlarda Frank vardı. Frank. Frank işte. Adamlar yüzde yüz alacaktı. Belliydi. Mecburen yani. Adamlar yüzde yüz alacaktı yani. Başka çaremiz yoktu ondan sonra.
Seismic activity.
En iyisi biz çift hesaplaşma oynamayalım.
Turbo time!
Soygun oynayalım. Ben de o zaman ne seçeyim?
No time, gotta move. Let's go, come on, zip zip.
Bir dakika arkadaşlar, şarjım bitti. Takıyorum. Taktım arkadaşlar. Şimdi biz neyi seçsek? Bunu yok, bunu seçmeyeyim. O zaman El Primo seçelim. Arkadaşlar herhalde arkadaşımız gidecek. Yayını sona erdireceğiz herhalde. Bekleyeceğiz arkadaşımızın gitmesini.
For pain and for glory!
Bakalım gidecek mi?
El Primo!
Arkadaşlar mesaj yazayım. Belki şimdi hazır verir. Hazır ver yazayım. Gitti işte. Tamam. O zaman biz de başkasıyla oynayalım. Gitmemiş. Ha gelmiş. Arkadaşlar bir de ben davet edeyim. Arkadaşlar sattı mı bizi? Arkadaşlar o zaman biz de gelmiyorsa gelmeyiz. Biz de başkasıyla oynarız. Ömer'le oynayalım.
May you find peace. I am guided by the spirits.
Arkadaşlar, bir dahaki sefere sabah yani saat on iki, on bir ya da on buçuk gibi P U B G çekeceğim arkadaşlar. O videomuza beklerim size ve kanalıma like at, videoma like atmayı ve abone olmayı unutmayın kanalıma. Haydi görüşürüz.